Hangi kelime anlatabilirdi senin adını? Hangi düş uyanmak isterdi senli rüyadan? Ey gönlümün deli yangını, aynı gökyüzünde sana hasret bir ben. Dolaşıyorsun beynimin en deli sokaklarında. Sevdan gözlerimde ve sen gülümseyişlerimin en güzel adısın. Tut ki aşk yasak bize, ayrı şehirlerde ayrı sokaklar gibiyiz. Tut ki ayrı gecelerde uyur, ayrı güneşe uyanırız. Sevdamız bir değil mi? Aynı aşka yanarken yürekler ayrı olsa ne çıkar? Bakma benim öfkeli halime, bir anlık oldu bitti her şey. Hani, hani dilin kemiği yoktur ya, benimki de öyle bir şey. Ben sana biriktirdiğim düşler ile değil, asıl ilhamın olduğun şarkıları ve şiirlerim kadar seviyorum. Çünkü her kelimenin anlamı sensin ve ben her şeyde seni yaşıyorum. Artık bitti, git dedim ya, bir başkası var dedim ya, resimleri yırtıp yaktım dedim ya, vallahi de billahi de yalan söyledim, yalan söyledim.